Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün pazartesi, yepyeni video ile tekrardan karşınızdayız. Her zamanki gibi bazı arızalarla baş başayız ama bu seferki biraz daha değişik. Aslında geçen paylaştığımız videonun aynısına benziyor. Bunun da şanzıman ses yapıyor demişler. Giderken aşırı bir ses geliyor, katır kutur bir ses geliyor. Şanzımandan yapıyor, teker bilyesinden yapıyor. Bir dünya şey söylemişler. Şimdi biz tekeri çevirdiğimizde tekerlerde bir sıkıntı yok. Sol tarafı, ama sağ tarafı çevirdiğimiz zaman sesi duyuyor musun? Sesi duyuyorsunuz sanırım. Evet, bu sesi duyuyorsunuz ve teker bilyasından yapmadığını, buradaki akıs körü akısın iç tarafında bir lale var bunun. Yani akısı buraya asan bir parça. O lalenin dağıldığını gördük. Gördüğünüz gibi körüğü falan da yırtık. İç akıs lalesi parçalanmış. Körüğü de yırtılmış. Galiba bir dış etkenden dolayı körüğü yırtılınca içindeki gres yağı boşalmış. Gres yağı da içinde kalmayınca bilyesini bozmuş. Tekrar çevirelim. Sesi duyuyorsunuz. Evet, körük iyice artık mahvolmuş. Şimdi bu akıs, şimdi şöyle tamiratı, bazı akısların tamiratı yenisinden daha pahalıya mal olabiliyor. Bir sökeceğiz bakalım. Yenisini soracağız. Tamir fiyatını soracağız. Hangisi kurtarırsa onu yapacağız. Yani şanzıman yapmaktan kurtardık arkadaşlar. Araç sahibini şanzıman değiştirmekten kurtardık. Şanzıman yapsanız bile bu arıza gitmeyecekti tabii ki de. Sorun akıs. Hayırlı günler.